Vallahi çok fazla bir şey yaptığımızı sanmıyorum. Böyle bunun formülü de yok tabii ki. Çok seviyorduk birbirimizi.
Çok.
Yani sevgi her şeyi ilacı. Metin beni değiştirmeye çalışmadı, ben onu değiştirmeye çalışmadım. Bence asıl önemli olan o evlilikte. Onu neyse öyle kabul etmen lazım. Çünkü tanıdığında da o adam o adam.
Peki sen bu bilgiyi bilerek mi yaşadın yoksa zamanla mı öğrendin?
Hayır, hayır, içgüdüsel olarak.
Değil mi?
Evet, evet. Yani çünkü bak çocuk da aynı şey değil mi Ceyda? Yani bir şekilde onun karakterini etkileyemiyorsun, doğruları gösteriyorsun ama o gene bildiğini yapıyor.
Evet.
Yani onun için baktım ki mutsuz olacak ben onu, şunu şöyle yap, bunu böyle yap, niye bunu böyle, ay eleştiri, eleştiri, eleştiri. Çünkü ben de eleştiriye öyle gelen, ben de özgür ruhum, aslan burcuyum, özgür ruhum yani bana kimse 5'te niye gelmedin eve, bugün sen yok musun, aa seyahate gitmek yok, kadın kadın.
Evet.
Öyle şeylere gelemezdim hayatta yani. Hayatımda hiçbir şeye karışmadı. Hiçbir bu rolü oyna, bu rolü oynama, bu piyes olur mu, niye turneye gidiyorsun? Hiç böyle bir şey demedi. Ama gerektiği zaman çok birbirimize destektik. Birbirimizin tekst tutardık, ezber yaptırırdık. Hep o biraz geç ezberlerdi, hep onu kızardım, paylardım. <laughs> Çok kızardım, bak gene hazır değilsin, ikinci perde iyi değil diye.
Ah benim o. Ah.
<laughs> Çalıştır o zaman beni derdi. <laughs> Sabahın köründe uyandırırdım zorla, replikleri böyle geçerdim ona falan. Öyle öyle işte bir şeyi de paylaştığın zaman hayat zaten geçiyor yani.
Ama böyle şey, hani baktığımda gördüğüm şey bile aşk kokuyordu yani. Çok.
Evet, ben çok eleştirirdim onu mesela. Hiç kızmazdı. Oyunla ilgili.
Evet, sen de sözünü hiç sakınmazsın ha.
Hayır, oyun için evet.
Evet.
Onun iyiliğini isterim tabii ki sevdiğim adamın.
Annem kılıklı ya.
Eleştirirdim, evet eleştirirdim. Dizi yapsa da diziyi de, filmi çok eleştirirdim. Gene aynı rolü oynuyorsun, gene kötü karakter, gene kötü gazino patronusun. Ne yapayım o roller geliyor <laughs> bana diyordu. Her şeyi ama dinlerdi. Hem dinlerdi hem de sana ne falan hayatta demezdi. Ben de bir oyunumu çıkarmışsam böyle gözünün içine bakardım ilk
Premier'de.
premier öncesi genel provada hemen onun yanına giderdim, böyle gözünün içine bakardım.
Genel provada.
O daha ballandırarak eleştirirdi.
Evet, şimdi onu diyecektim.
Ha, ben böyle küt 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 küt. <laughs> O daha ballandırarak böyle yuvarlatır lafı, sonra şurası da ama olmamış da falan derdi ama kırarak yapmazdı.
Zarif. Ay.
Tamam bunu akşama konuşuruz derdik.
Kahvelerimizi koyardık gece odada. Vıdı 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 eleştirirdik, evet.
Evet, siz çok konuşurdunuz.
Başka ne konu var Allah aşkına? Ya çocuklar, okulları, gidişat nasıl? Seneye hangi oyunu oynayalım? Bu olur mu sence? Şu
Ama siz konuşurdunuz yani.
Aa, konuşurduk çok konu. Ben şimdi onu çok özlüyorum.
Yani bu çok önemli. Evet.
Bir şey dertleşemiyorum ki.
Evet.
Yani birazcık çocuklara dertleşeyim. Tamam anne, tamam anne diyorlar. Kendi dertlerine bakıyorlar. Haklılar.
Beni arayabilirsin istediğin zaman.
Ararım.
Ben senden dertleşirim.
Gerçekten bak sen de beni arayabilirsin.
Yemin ediyorum. Tamam.
Konuşmak çok önemli bir şey.
Evet.
Çok önemli dertleşmek, derdini anlatmak.
Haklısın. Peki sonrasında nasıl oldu? Yani böyle bir hayat arkadaşlığı, böyle el ele kol kola ve sonra nasıl devam etti hayat?
Kayıp mı diyorsun? Kabul ettim. Kabul etmek çok önemli. Hayattaki tabii anne babamı da kaybetmemi belli bir süre sonra kabul ettim. Metin hastalandığı zamandan itibaren başladım kabul etmeye. 2,5 seneden fazla sürdü.
Öyle mi? Biliyorum.
Beynim yavaş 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 alıştırdı. Alıştırdı kendini. Sonra da çocuklara tutundum. Yani aileye tutundum ve bu bir yol. Ben bu yolu gideceğim. Herkesin başına geliyor. Ben dünyada tek değilim. Hastalanmadan, düşünce sistemimi bozmadan nasıl devam ederim? İşte Allah'tan o sırada dizi geldi, çalışma geldi. Çok rahat ediyordum sete gittiğim zaman. İşte o zaman kendimi kaptırıyordum, rahatlıyordum. Eve gelmesi çok zor oluyordu tabii.
Çünkü evet, o da bir tutku senin için. Evet, evet.
Hala öyle. Aslında 10 sene bitiyor Ceyda'cığım.
Şimdi onu diyecektim.
Acı bir gerçek. Hiçbir zaman azalmıyor. Hiçbir zaman. Ne oluyor biliyor musun? Yeni bir proje geldiğinde mutluluğunda anlatamıyorsun, yok. Bir şeye üzülüp gittiğinde dertlenemiyorsun, yok. Bir seyahat planlamak istediğinde yok. Böyle aranıyorsun hani karanlıkta aranır gibi, neredesin, nasıl paylaşabiliriz diye. O yüzden de diyorsun ki kaç iş birden diyorsun. Bunlar insanı tedavi ediyor işte.
Ayakta tutuyor değil mi?